Nisan ayındaki öne çıkan olaylara bakalım. 20 Nisan'da halvingimiz var. Heyecanla bekliyoruz. Halving dönemi güzel bir hareketlik gelecektir. 1 Nisan'da Coinbase UniFi'yi de listeliyor. 2 Nisan'da Aptos için DeFi günleri konferansı gerçekleşecek. Aptos o ara hareketlenebilir. 2 Nisan'da Fed AGIX Ocean'la ilgili yapay zeka coinlerin birleşme teklifi gündemde. 4 Nisan'da Bitcoin Cash'in halvingi var. O da o yüzden hareketleniyor. 4 Nisan'da Jupiter Zeus Launchpad var. Bakın, Jupiter'in artmasının sebeplerinden bir tanesi de Zeus Launchpad. 6 Nisan'da Hong Kong Web3 Festivali varmış. 8 Nisan'da yeniden Rollup varmış. 10 Nisan'da ABD tüfe verileri var. Bunlara bakacağız. 10 Nisan'da Sui Basecamp konferansı. 12 Nisan Cyber Quick Note, 15 Nisan'da kilit açılacakmış. 16 Nisan'da Fed AGIX Ocean birleşme oylaması var. 19 Nisan'da Coinbase ve SEC davası için yönetme planlı teslim tarihi. Bak, bu da önemli bir tarih. Coinbase ve SEC davası önemli biliyorsunuz. Burada nihai bir karar verilirse biraz daha piyasanın önü açılır. 20 Nisan'da halving, 20 Nisan'da Doge günü var. Her sene 20 Nisan'da bu gerçekleşiyor. 29 Nisan'da Doge Coinbase'de listelenecek. 30 Nisan'da da BNB için Binance CEO'sunun mahkeme tarihi varmış. Arkadaşlar, Ninja Traders'ı mutlaka takip edin. Bildirimlerinizi açın. Takip etmeniz gereken en önemli içerik üretici Ninja Traders.